Efendim. Efendim. Geç yerine bakayım gelin. Kameracılara sade açın ön telefonlar görebilsin kim ne veriyor. Hüseyin komşudan yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz elli euro, üç yüz lev. Sade gebeler gelsin. Tamam Gülbahar gebeleyim seni bari. elli lev Gülbahar'dan. Ahmet'te kırmızı yine Ahmet'inden iki yüz lev. Kız tarafı verecek azıcık bile çıkın. Böyle kameracılar alamar. Nereden? Gelinin nenesinden, Şerman'dan bir yüzük geline armağan ediyor. elli lefte para sağ olsun, var olsun. Devam ediyor. Annesi. Kaynatadan iki kat kustum damada. Geline bir bileklik, bir yüzük. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz altmış, iki yüz seksen, üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz kırk, üç yüz altmış, üç yüz seksen, dört yüz lira sağ olsun, var olsun. Kaynana. Ne de güzel, çok da güzel kızanlarım var. Açın azıcık, oyuncular kıvırabilsin burada. Kıvırmaya yer kalmadı.
Biraz daha yavaş.
Çok da güzel, ne de güzel kızanları var.
Ne de güzel, no, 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 no. Ne de güzel, çok güzel kızlar var. Ne de güzel, çok güzel kızlar var. Var da var, her şey var. Paraları var, güzellik var. Ne de güzel, çok güzel çocuk var. Ne de güzel, çok güzel gelinim var. Var da var, her yeri var, her şeyi var. Geçici koven aslı da be.
Anaya da bey. Şimdi nene geldi. Melek Bey nenesi yetiştirdi onu kafeste kuş gibi. Teslim etti Fehmi'nin eline. Aksüt gibi. Fehmi'nin eline verdi bir bileklik. Telefonlar. Osman nerede? Kaldır elini, burada mısın Petras? Bir kolye, bir yüzük, yüz lirada para. Özellikle neneden. Oyun havası. İspan zilleri.
Sağ olsun nene. Yüz lef para Leyla halasından, bir de yüzük armağan ediyor. Dur bakayım ne olur. İsmail'dan elli euro yüz lef Esen Gülleşi'nden, bir de yüzük geline armağan. Bir dakika şimdi. İnsanlar azıcık geri çıkın şimdi. Bu askı mı ne? Aylin ablasından yüz lef. Benim de kafam dağıldı. Güsüm'den, Gülümserlen Aşık'tan yüz. Güsüm'den de yüz lira. Salagası'ndan otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş lira. Kuşlara'dan D J Sunay'dan yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, iki yüz lira sağ olsun. Zekeri'nin taksici Zekeri'nin ailesinden yüz lef. Filiz Braçetkası'ndan damadın yüz. Songül Braçetkası'ndan da yüz. Ferdi'nin Emiral'dan, Ferdi mi Emiral'mış şaşırdım. Emiral'dan Zekeri'nin oğlundan elli lef. Ferdi'den yüz lef. Köse'den elli, yüz, iki yüz lira Köse'den. Ayşe ablamdan, Emraloğlu'ndan yüz lef. Şadiman'dan iki yüz lira. Tata'dan börekçi Tata'da yirmi, kırk, hepsi iki yüz lef. İnanamadım Tata'ya. Bankomat'tan çekmiş. Nigar'dan da yüz lira sağ olsun. Sabiha ablasından yüz. Şakir agasından elli lef. Ahmet'ten otuz, elli, yüz lira. Aliko'dan, Pamukkale'den bizim yüz. Nazlı komşudan, damadın komşusundan elli. Kolo enişteden yüz lira, elli euro. Adını söylesene. Şevki arkadaşından gelinin elli lef. Beyçi ablasından damadın elli, elli lef. Sabiha ablasından da, Sebil ablasından da yüz lef. yirmi seva kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz elli lira Seval komşusundan. Çatal'ın oğlundan yüz elli lef. Ali'den, senden mi? elli lef Ali'den. Yaşar'dan elli lef. Deniz'den elli lef. Meç agasından damadın yüz lef. Durun azıcık ne oldu kafam dağıldı. Ay baba, bankomat mıyım ben sana varım paraları?
Ahmet'ten yüz lef. Şabanlıoğlu'ndan. Hasan Agası'ndan yetmiş lef. Armut'tan elli lef. Yaşko komşudan elli lef sağ olsun. F B'nin komşusundan Salih'den yüz lef. Börekçi Şakir'in oğlundan yüz. Kaynanamdan. Güllü'den Viyana'dan yüz lef sağ olsun. Damadın Leman ablasından yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz. Altı, nefes nefese bıraktın beni. Sevales Gonzales kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz. Teneki'nin Ahmet'inden yüz lef. Sütlü'den Mustafa Gan'dan yüz. Sunay'dan oğlundan Sütlü yüz. Gülcan ablasından yüz. Sütlü'nün oğlundan Esmeral'dan yüz. Açın açık kameracılar alabilsin. Kolo'dan yüz lef uçan taksiciden. Ferdi en ağır en pahalı taksici bu Petras, tutmayın onu. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli. Kaçırmayayım seni, kanımı yerde bırakacağım. yüz elli Ferdi de. Pehlivan'ın oğlundan yüz lef. Hayriye'den elli lef. Emin arkadaşından Beyliğin oğlundan elli. Momak'tan yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz elli var Momak'tan. Yasi'den elli lef, mikrobusçudan. Bir Emin Orhan'ından yüz lef. Damadı Mustafa Artin'den, Ustura'dan. Böyle yüz, yüz elli, iki yüz lef. Kolegasından damat ısrar ediyor, iki tırnak bir oynamaz. Çocuklar unuttunuz kendinizi, ters içinde kaldı. Hadi Kartal, eve gitmeyeceğiz mi? Seval'dan yüz lira.
Şükrü'den Zarzavatçı'dan yüz lev. Ahmet'ten Urfet'in oğlundan yüz. Perikan'dan da elli. Ercan'dan eniştemin çocuğundan yüz. Niyazi Agası'ndan damadın say paraları. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz. Niyazi'nin oğluna bir oyun havası. En güzel çocuk Niyazi'de.
En güzel çocuk bizde, bizde, bizde. En güzel damat kimde? Bizde. Oh. Aman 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 aman.
Kırça'dan on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yüz lev. Kusura bakmayın, paraları saymam lazım. yüz lev Salata'dan, yüz lev Sezgin'den, Levin'den, Viyana'dan üç yüz lev. Şerif'ten, Amdiş'in oğlundan yüz lev. Sibel'den de yüz leva. Hangi oyun havası? Aydayım böyle havası. kırk, altmış, seksen, yüz Aydoğan'dan. Hüseyin Agası'ndan yüz lev. Adem Agası'ndan yüz lev. Adem Braçedi'nden seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz. Günay'ın oğlundan elli leva. Android'in oğlundan yüz lev. Damat, damat çıkacak bile. Sibel'in karısından yüz lev. Puli ablasından, Android'in kızından yetmiş lev. Burvet'ten, Şükür'ün karısından yüz. Aykan'dan, otobüsçü Aykan'dan elli lev. Cebil'den yüz lev. Alıcı Cebil'den. Ahmet komşusundan yüz lev. İsko dayısından damadın yüz lev.
Kerim ablasından yüz lev, German ablası duydum. Osman'dan telefon eden iki yüz lev. Sağ olsun, var olsun. Yarına kadar. Sebahattin'den yüz leva, Sebahattin'den sağ olsun. Hasan Agası'ndan kırk, altmış, seksen, yüz. Damadın Fadil Agası'ndan kırk, altmış, seksen, yüz. Salim komşudan elli lev. Çoçeğin Mehmet'in oğlundan elli. Kotse'den Atay'ın oğlundan iki yüz lev. Hüseyin Çırpan'dan Konkay'ın oğlundan iki yüz lev. Bir oyun havası. Oyun havası.
Aşık.
Hadi sıradakiler kalabalık, çok kalabalık. Lütfen uzatmayalım. Lütfen dargınlık olmasın. Ne için görüyorsunuz? Hani vakit hem kısıtlandı. Burası problemli. Salih komşudan yüz lev. Pato dayısından yüz lev değil bunlar mı? yüz elli lev. Sağ olsun. Ben görüverim onları, sayarım ya. Bir oyun havasıymış. Dur onlar bir, bir onlar bir orkestra. Hepsine bir oyun havası olsun. Güllü Lembovi'den iki yüz leva sağ olsunlar. Adem'den yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz lev Adem'den. Ahmet'ten elli leva. Bir oyun havası iki buçuk kandıralı. Hadi bakalım. Toraman yok burada. Efendim. Bağço. Bağço yok gitti ya.
Ahmet neredeyse düğün sahibi gelsin. Allah Allah. Yaşa. Efendim. Sağ olsun abaların orkestrası. Sırada Ramiz'in eşinden yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz deva Ramiz'in eşinden.